Arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün Red Ball oynayacağız. Red Ball dört. Ve arkadaşlar ben en son oynadığım zaman bir üç dört yıl önce, o yüzden çok bir şey hatır, hatırlamıyorum. Aslında kırmızı duralım ya. Evet. Zaten başka açamıyoruz. Ve ya bizim verme hocam. İlk bölümümüze girelim. Arkadaşlar bu arada bazı bölümler yapılı. Onu küçük bir kuzenim yapmış, kuzenim yapmıştı. Yapmıştı. Şimdi ben ben kendim oynayacağım. Hikayeyi izliyoruz. Evet, Red Ball'umuz çok hızlı. Başlayalım. Yıldızları topla. Uç. Uç. Çıkalım şuraya. Kolay. Kolaydı. Kolaydı. Hani futbol ne alaka? Neyse yükleyeyim. <laughs> iki gigabayt da sorun yok hocam. Hı. Hı. Çık lan. Çıktık. Miu. Lan. Ne oluyor? Allah Allah. Oo, üzerimizden attık onu az önce. Seviye üç. Ananı. Oh. Ee, biz çıkalım. Yok. Bunu çıkartalım o zaman. E çıkmıyor. Çıksana lan. Dur bunu geriye itelim. Geriden hızlandırıp şey yapalım. Ha. Hmm. Boom. Arkadaşlar ben, ben yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım? Bir, bir, bir bakıp geliyorum. Tövbe konuşamıyorum ya. Arkadaşlar ben geldim, ben yanlış yapmışım. Ama bu daha az yapılan bir yöntemmiş. İşte neredeyse kimse yapmıyormuş bunu. Böyle kayayı tüm gücümüzle itip şuraya kadar gelince gelince oradan şöyle geçiyormuş. Yani biz bilerek zorunu yapmışız ha. Çocukken çok oynardık be Red Ball'u. Onun şikiyim. <laughs> Su. Ananı. Arka kaldırdık ama. Hop. Lan ben checkpoint almadık sandım. Üzerinden geçin, geçince de mi almış oluyoruz? Dur dur. Ben o kareyi çok güzel öldüreceğim. Tren gelir, hoş gelir. Ley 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 ley. Tren gelir, hoş gelir. Ley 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 ley. Trenimizi yaptık, geçtik. Ananı. Lan. Lan böyle değişiklik de mi yapılmış be? Önceki bölümde zıplayarak diğer bölüme geçersek. Diğer bölümde diğer bölüme de öyle geçiyor, geçiyormuş. Böyle bir gerçeklik de katmışlar, iyi. İyi olmuş. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi itiyoruz bu kayayı. kayayı. Hmm. Lan suyun altındayken parçalı ana has ananı sikeyim. Ananı. Ananı yürü lan. Böyle asansöre tüküreyim ben. Bunu bu topun topların canlı olduğu zamanlarda böyle miymiş? Ne bu? Ananız. Ananız. Oğlum ip atlamacı oynuyorum ben. Ya gitti. Biraz ip atlamacı oynayacağım. Asansör bey. Hızlandıralım. Evet arkadaşlar. Tamam. Uh. Uh. Arkadaşlar kariyer videomuzu videomuzu iki günde bir atacağım. Sizce nasıl? İki günde bir bence iyi. Lan ip atlamacı oynadığım burada. Şöyle çıkalım. Uh.
Hı. Lan senin Soccer süperstarına. Ananı sen. Ha siktir lan. Onu. Siktir lan. Aa, ip atlamaca. Hop. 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 Üç. Yeter lan. Allah Allah. Lan. Bra. Kaç? Dört kere öldük oğlum. Ananı. Sik. Ananı sikeceğim oğlum. Çift müdahale. Ananı. Hop lan niye olmadı? Ha niye olmuyor? Ha bence şöyle yapmalıyız. Burada şöyle olsun. Evet böyle. Lan bak son hakkımız bu. Bunda da ölürsem. Burada ne yapacağız lan? Bra. Ananı. Ananı sikeyim. Arkadaşlar ben yeni can, canlar alıp geliyorum. Bu arada ben gerizekalıyım ha. İlk bölümde bu kadar çok can harcanılır mı amına? Arkadaşlar Brawl Stars yükleyeyim mi videosu gelsin mi? Yorumlara. Evet arkadaşlar yeni can aldım. Wow. Ananı sikmeye hazırım. Şu bir. Ananı. Lan çift combo. Hoppala. Hop. Böyle sanırım. Oha. Bir bölümü akrobatik hareketlerle saniyesinde bitirdim ama. Bu bölüm akrobati bölümüydü. Hop. Hoppala. Gel lan anasını sikeyim orospusu. Tamamdır. Ih. Ih. Çek git lan. Hop oğlum bununla da ip atlarım ha. Harbi bununla da ip atlarım. Bununla da ip. Harbi bununla da ip atlarım. Neyse bana ne.
İtelim bunu. Ne boka yarayacak bilmiyorum ama. Bir boka yaramadı. Ne boka yarıyorsun lan sen? Ne oldu? Bra. Ne olacak? Şöyle olabilir mi? Düşünce buna çarpıyorsak. Bra. Lan. Nasıl çıkacağız? Ha siktir, imkansız bölüm yapılmış. Şu solda, sol üstte niye bir yıldız var? Ananı. Yel değirmeni bizi çorba gibi karıştırabiliyormuş. At lan beni oraya. At lan. Oh. Tam Perfect Kick reklamı geldi ya bunun. Evet arkadaşlar, bu videodan bugünlük bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Devamı, devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya üç like geldiği anda devamını çekiyoruz. Videomuzun son videomuzu da Perfect Kick kapa kapattı. Teşekkür ediyoruz Perfect Kick'e.